O tekrardan da okula geldim ya. Of yoruldum vallahi. Yoldan yürüye yürüye geldim bir de. Of servisi de kaçırdım. Allah neyse okula yetiştim de iyi bari. Ya of kimse de kalmamış burada. Ne yapacağım şimdi ben? Dersler mi başladı acaba? Bakayım bir sınıfa. Ya ben sınıfa gitmek istemiyorum bugün ya. Allah şu hocadan hiç sevmiyorum yani. Baksanıza orada hoca ya. Of of. Neyse tamam. E, en azından o ders başladığına göre ben de yemekhaneye inerim. Bari bir şeyler yaparım. Tamam yemeğimi yerim o zaman. Annemin bana verdiği yemeği yerim. <laughs> Zaten şu bacaklarıma baksana yerden bitmeyeyim yani. Birazcık yemek yiyeyim de büyüyeyim bari. Şöyle hoppala sınıf yani yemekhane.
La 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 la.
Ha? Ha?
Ay çekil önümden ya, ne yapıyorsun sen?
Ha?
Ha? Vay canına.
Mil- Ne yapıyorsun?
Ay sen ne kadar da güzel bir çocukmuşsun öyle, okula yeni mi geldin?
Hayır ben burada okuyordum zaten sene boyunca.
Hmm, bilmiyorum seni daha önce görmedim. Şöyle bir dakika, iki dakika seni kaldırmak zorundayım.
Hı?
Şöyle bir bakıyorum sana.
Ha, ne yapıyorsun ya?
Hmm.
Aa bıraksana beni.
Hayır. Kalite kontrol yaptım şapşal. <chuckles>
Ya bir de utanmadan kalite kontrol yaptım diyorsun bana. Hmm, sen de kötü değilsin aslında. Hmm, neyse senin adın ne bakalım?
Ey, benim adım Mila, Mila, mi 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 mi. Senin adın ne?
<laughs> Benim adım da Leo. Ha, düz Leo yani. Mi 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 falan değil benimki.
E, benimki de mi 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 değil zaten. Ben kendi kendime replik ekledim şapşal.
Hı.
Neyse, annen ne verdi sana yemekhanede yemek için?
Bakayım bir dakika. Ya evde unutmuşum. Hiçbir şey vermemiş.
Evde mi unutmuşsun? <chuckles> Aa, tesadüfe bak ya. <chuckles>
Sen, seninki ne verdi?
Ee, benimki ne verdi? Bekle dur, çantama bakmam gerekiyor oluyor. Hemen öyle bir sordun ki. Benimki ne vermiş biliyor musun? Biftek vermiş.
Hı.
Ondan sonra çorba vermiş.
Nasıl?
Ee, ondan sonra ondan sonra ondan sonra kar, e, karpuz vermiş. Sonra pasta vermiş. Sonra kurabiye vermiş.
Vay canına.
Sonra e, turta vermiş.
Ya bu ne ya?
Öyle yani.
Pastanemi açacaksın?
Balkabağı. <chuckles> Ben birazcık doymuyorum ama bugün çok tokum. Hepsini sen yiyebilirsin yakışıklı çocuk. Hadi gel bakalım seni götüreyim birazcık. Çok sevdim seni.
<laughs> Vay canına. Oo, bir sürü hepsi benim bana mı özel olacak yani?
Evet, hepsi sana özel. Al ben zaten şeyim. İstiyorsan sınıfa gidelim veya dışarıda yiyelim.
O- Olur dışarıda yiyelim. Hadi buradan çıkalım. Ya of kapıları da kapamışlar ya. Neyse tamam gel diğer taraftan çıkalım.
Evet, kapılar kapanmış. Diğer taraftan çıkalım gel. Ay vallahi. Güzel mi bari?
Vallahi denemedim hepsini. Seninle beraber yemek istiyorum. Şimdi dışarı gidelim de bari. E, şeye gidelim. Futbol sahasının oraya gidelim. Vallahi orası da eh, açık bari en azından.
Evet.
Orada yemiş oluruz.
Orada, orada piknik yaparız. Orada piknik yaparız. Eğleniriz.
<laughs> Evet evet.
<chuckles>
Vay canına bahar da geldi. Ağaçlar da açmış. Baksana çiçek açmış. Çiçekler dökülüyor. Çok güzel.
Hadi gel otur bakalım buraya da gel yani biz burada pikniğimizi yapalım.
Tamam tamam. Şöyle bir dakika oturayım hemen senin için. Hoppala. Ay uyuyorum ya. Nasıl oturuyordum ben ya? Ay heh, tamam buldum. <laughs> Şimdi ne yiyeceksin bakalım? Şu pastayı şöyle koyalım. Ee, yarısı senin, yarısı benim olsun. Olur mu?
Olur, bir dakika sandviç için birkaç malzeme alıyorum şimdi şuradan.
Hı?
Ee, şöyle sonra şöyle. Ha, tamamdır. Tamam şimdi bir dakika Leo'cum. Şöyle a, a- adın neydi bu arada? Ben sana Leo dedim ama.
Benim adım Leo. Sana söyledim zaten.
Ha söyledi mi? Doğru bana söylemiş. Birazcık balık hafızalıyım kusura bakma.
<laughs>
Ee, şu, şu şunu da şimdi şuraya şöyle koyalım. Ha. Şimdi bunu koyuyoruz tamam mı?
Hı. Ay.
İlk önce sonra a- a- koyamadım bir dakika nasıl koyacağım? Şimdi şu şunu da şöyle koyuyorum.
Hı. Tamam.
Sonra e, şunu koyuyorum. Koyamıyorum.
Ya nasıl koyamıyorsun Mila ya?
Ya dur şimdi sana çok güzel bir sandviç yapacağım. Tamam bak bu domates tamam mı? Şöyle pa taha kestim.
O tamam. Vay canına.
Bu da marul. Şimdi şöyle pa bak böyle de kestim. Şimdi bu da soğan.
Oho.
Şimdi bunu da böyle kesiyorum. Pat. Şimdi bu da salatalık. Bunu da böyle alıyorum ve böyle kesiyorum.
Vay canına. Karnım o kadar acıktırdın ki şu an. Canım çekti resmen. Hadi koy hepsini, koy hepsini. Sandviç yap böyle. Hop. Ay olmadı ya.
Aa, olmadı.
Yine kırdın ya.
Ay olmadı. Kırıp kırıp duruyorum. <gasps> Aa, kırılma şey gitmiş. Hepsi gitmiş. Nasıl koyacağım bilmiyorum şu an.
Ne? Ya of. Nasıl yiyeceğiz o zaman sandviçi?
Bilmiyorum, domatesleri mi yesek sadece kalmadı.
Tamam o zamansa e, bir yandan domatesleri yeriz, bir yandan da ekmeği yeriz. Sıkıntı yok, zaten pastamız da var tatlı niyetine, bir de bifteğimiz de var. Bak bunun yarısını yersin, yarısını ben yersin.
Tamam o zaman.
Hadi bakalım at.
Tamam. Sana o zaman ekmeği atıyorum. Bu senin ekmeğin, bu benim ekmeğim. Bu senin, bunlar senin ı- şeylerin.
Hı.
Ha, bu da senin domatesin.
Hı.
Ha, bir de bir dakika. Hıyar. Ha, hıyarlar nerede? Ha, hıyarlar burada. Bu benim. Ha, bunlar da senin soğanın.
Oh vallahi şimdi hepsini yiyeceğim bak şimdi. Hop bunu koydum yere. Hop vallahi yiyorum. Nom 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 nom. Mis gibi vallahi, mis gibi mis gibi.
Nyam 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 nyam.
Şimdi bunu yer yiyip de var ya bak nasıl koşacağım bak. Ben nasıl koşuyorum iyi bak şimdi bana Mila, tamam mı? Ya niye olmuyor bu ya?
Hı.
Bir dakika. Hop. Ya yapamıyorum. Neyse her neyse bak. Koşamadım ama o kadar iyi ki. Neyse. Bak şimdi. Hı. Ben de yiyeyim, ben de yiyeyim. Hani bana?
Çok güzeldi. Çok güzeldi Leo. Oh. Doydum.
Tamam tamam. Ben de doydum zaten. Al hepsini sen ye. Biraz acıkmış gibisin de. Neyse şunlar da kalsın sende. Lazım olur. Birazdan sandviç yaparsın kendine. Hmm, ya ders var şimdi ama ne yapacağız?
Hı.
Derse de gidemeyiz ki. Hoca bize var ya nasıl kızacak? Nasıl kızacak?
Ya bugün annemden duyduğum kadarıyla hoca birkaç ders boşmuş. O yüzden gel şapşal şapşal. Orada bir sürü araba var. Hocadan izinsiz arabaları kullanırız.
Nereye gidiyoruz ya? Oyun oyun salonuna mı?
Evet, oyun salonuna gidiyoruz Leo tabii ki.
Ya sakın gitmeyelim, oraya girmek var ya yasak dersler sırasında, yani hocanın izni almadan girersek var ya.
Ya saçmalama. Diyorum ki sana hoca yok diyorum şapşal.
Hı, tamam o zaman gidelim. Gel buradan gidelim. Şuradan gidelim. Bir yerden gidelim.
Hı, şuradan.
Hı, gel gel.
Tamam işte buradan gidiyoruz. Neredesin Leo sen?
Ya diğer taraftan gidiyorum. Sen oradan git, tamam hadi.
Tamam ben buradan gidiyorum Leo. Artık sen bilirsin valla.
<gasps> Vay canına, çok güzel bir yer burası. Oo.
Evet. Bak burada rüzgar gülü var. Bu rüzgar gülünü hep çevirmek istemiştim izinsiz.
<laughs> Ya şapşal, o rüzgar gülü değil, o bir çark. Var ya bak, burada ne gelirse, mesela burada bir şeyler yazıyor. Kendine soru soruyorsun. Burada diyorsun ki turuncu gelirse işte bunu yapacaksın. Mavi gelirse bunu yapacaksın, tamam mı? İstersen bu oyunda oynayabiliriz şu an.
Hmm. O zaman tamam. O zaman bir dakika. Kırmızı gelirse ee, hoşlandığın kişi kim?
Hı.
Ya da birisi hoşlanıyor musun gibi bir soru.
Tamam hadi bakalım, çeviriyorum. Hoppala. Acaba ne gelecek?
Tamam.
Acaba ne gelecek? Dönüyor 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 dönüyor. Hop. Ah.
Hı.
<gasps> Kırmızı geldi.
Pekala. Hoşlandığın kişi kim?
Hmm, hoşlandığım kişiyi mi soruyorsun sen şimdi bana?
Hı hı.
<laughs> Hoşlandığım kişi. Ya bunu söylerken biraz utanıyorum aslında.
Ya söyle hadi söyle söyle söyle. Çok merak ettim.
Tamam, hoşlandığım kişi sensin Mila.
<gasps> Aa, ben miyim? Çok utandım. Neyse tamam sıra bende o zaman.
<laughs>
Şöyle çeviriyorum bakalım. Bir güzel çevirelim çevirelim. Hadi gel.
Hmm, mavi gelmiş.
<gasps> Bana da aynı soru geldi.
Hayır, mavi geldi sana.
Hayır üstteki. Üstteki geldi. Üstteki diyorum.
Ya
Ben üsttekine göre şey yaptım.
ama altta yazıyor. Mavi geldi yazıyor.
Aa, bir dakika tekrar çevireceğim.
Bak şu an dönüyor yazıyor.
Şöyle.
Bir de şimdi bakalım ne gelecek. Evet, turuncu geldi şimdi de bak.
E, bir dakika. E, şey, e, o zaman biz soruları belirlemedik. Sorularımı belirleyeyim o zaman.
Tamam.
Pekala kırmızı e, birisi hoşlanıyormuş ya da sevdiğin var mı? O zaman turuncu e, hoşlandığın veya sevdiğin birisine tut- e, şeyinden yanağından öp olsun.
Tamam.
E, sarı da o zaman e, hoşlandığın birisine bir şey ver olsun.
Tamam.
E, yeşil de e, hoşlandığın kişiye bir hareketini göster olsun.
Tamam.
E, mavi de e, şey olsun. Ne olsun mavi de? E, ne olsun?
Vallahi ne olsun hiç bilmiyorum. Ee, cesaretlik gibi bir şey olsun. Yani bir şey olsun o da.
Tamam o da bir cesaret olsun. Koyu mavi de ne olsun? Ee, bir tane sır verme olsun tamam mı?
Tamam tamam.
Mor da e, mor da bilmiyorum morla pembe düşünmedim. Belki gelmezler. Şöyle çevirmeye başlıyorum bakalım.
Çevir bakalım.
Şöyle çevirelim çevirelim çevirelim. Hadi.
Hop, sarı geldi, sarı geldi.
Bu sarı neydi ki?
Ya vallahi unuttum ben de neydi.
Ya neydi ya? O aa şey miydi? Hoşlandığın birisine bir şey ver miydi? Öyle bir şeydi galiba. Ay yanağından öp müydü yoksa?
Ha, evet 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 öyle bir şeydi. Hadi hadi öp beni hadi. <laughs> Sen de benden hoşlanıyorsun değil mi?
İş, şey, şey, ne bileyim şey, öpeyim bari hadi ayıp olmasın.
Ne? Ne? Ya öyle denir mi? Az önce diyordun çok iyi hoşlanıyorum senden vesaire vesaire. Şimdi diyorsun "Hmm, hadi öpeyim bari diyorsun. Ya tamam öpme istemiyorum neyse. Hoşlandığın birisini öpersin.
<chuckles> Ya şaka yaptım şapşal. Tabii ki de senden hoşlanıyorum. Gel böyle yanağından öpeyim şöyle.
<laughs> Hmm. Oh, oh be. Valla yani bir daha böyle şakalar yapmazsan sevinirim, tamam mı? O zaman bak ben çeviriyorum şimdi. Hoppala bastım, ne geliyor? Dönüyor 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 dönüyor. Hadi bakalım ne gelecek acaba? Ya sarı geldi.
Ee,
Ben de öpeceğim o zaman seni. Gel buraya, gel buraya. <laughs>
<chuckles> Vay canına ya. Ne kadar garip bir şeymiş bu böyle. <chuckles> Neyse, e, bunu sonra yapalım. Birazcık fazla utandım. Hadi gel bakalım.
Evet.
Burada arabalarımız var.
Oo. Vay canına, şu arabalara bak. Vallahi bunları buraya koymaları o kadar iyi oldu ki. Vallahi mis gibi gidiyor benimki.
Bana bak Leo, bana bak Leo, bana bak, bana bak.
Oo, bana bak sen bana bak asıl. Oo, vay canına vay canına. Oo, ah eyvah tamam sıkıştım ya. Arabayı düşürdüm. Süremiyorum galiba.
Leo bak drift atıyorum diyorum. Drift drift.
Vallahi ben de atıyorum drift. Bana bak, çok iyiyim çok iyiyim. Aa, çarpacağım sana, dikkat et. Aa, oo, yavaş ol.
Hoppa. Aa, iyi misin?
Bana çarpıyordun ya.
<chuckles> Korkma korkma bak bunlar şey arabalar, güvenli arabalar. Bize hiçbir şey olmaz.
Oh!
Hoppa. Aa, iyi misin Leo?
<laughs> Oh, vallahi iyiyim. O kadar eğlendim ki. <laughs> Bak bak ne yapacağım şimdi.
Ben de eğlendim.
Bak buradaki tramboline atlayacağım.
Hı.
Bu zıplatıyor değil mi bizi? Hop boing boing boing.
Evet bak hop.
Bak şimdi ben buna buradan atlayacağım, tamam mı?
Boing boing.
Hazır mısın? Bak hazırsan senin için atlıyorum. üç, iki, bir.
Tamam.
Hoppa hoppa hoppa.
Vay canına. O zaman aynısını ben de yapacağım Leo.
<laughs>
Aynısını ben de yapmak istiyorum şöyle.
Tamam yap bakalım.
Şöyle, şöyle boing, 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 boing.
<laughs> Vay canına bu. Burası o kadar eğlenceli ki. Daha önce hiçbir yerde görmüyorum. Ama buraya baksana, birileri kusmuş. İğrenç, şunlara bak ya.
Evet onlar çocuk kusmu. Buraları hala temizlenmemiş. O zaman Leo sana burada dans etmek istiyorum.
Tamam tamam. O zaman birlikte dans edelim. Ne dersin?
Tamam o zaman birlikte dans edelim. Hazır mısın? Başlıyorum.
Tamam. üç, iki, bir başla. <laughs> Hop hoppa hop hoppa hoppa hoppa. <laughs> Hoppa da hoppa hoppa da hoppa hoppa da hoppa.
Aynı dansı ediyoruz.
<laughs> Evet aynı anda.
Bir dakika şöyle. Ha, çok eğlenceli.
Hmm. Şöyle. <laughs> Vallahi mis gibi dans ediyoruz. İyi ki bu okulda okuyorum yani. Mis gibi vallahi baksana başka bir yerde böyle bir yer yok yani.
Ha, evet öyle. Allah yere düştüm. Ha, ayağım kaydı.
<laughs> Dikkat et, dikkat et.
<chuckles> Çok komik.
O, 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 vay vay canına, şöyle şu dansıma baksana Mila. Harika dans etmiyor muyum sence de?
Evet, çok harika dans ediyorsun. O zaman bir dakika, seninle aynı dansı ben de edeceğim.
Ho, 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 ho.
Şöyle hop bir de hop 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 hop.
Ho, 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 hoppa hoppa. Hoppala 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 hoppala.
<unintelligible> Sana şimdi çok özel bir hareket göstereceğim. Tamam mı?
Hı?
Annem onu yapmama izin vermiyor. Şöyle hoppa.
Vay canına, sen takla atabiliyorsun.
Evet ama atabiliyorum. Bence sen de denemelisin.
Tamam, ben de deniyorum o zaman. Bekle bak şimdi. üç, iki, bir ve wow! Ben de attım, ben de attım.
Vay, çok havalıydı Leo.
<laughs> Alkışla alkışla.
Seni tebrik ederim. <chuckles> Alkışladım, alkışladım.
<laughs> Vay canına.
Vay be, çok eğleniyorum ya. Resmen buraya en son geldiğimde hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Vallahi ben de hiç bu kadar eğlenmemiştim. Mis gibi oldu baksana. Bu arabaya da bak. Balkabağı arabası. Bu daha yavaş diğerlerine göre ya. Of of.
Evet. O daha yavaş Leo. <chuckles> Evet ama çok eğlenceli o da.
<laughs>
Normalde biz ona binebilmek için arkadaşlarla kavga ediyoruz.
Evet evet. O baksana burada bir sürü can simidi var. Bak bak senin için bir tanesini hatta verebilirim. Bu senin olsun, olur mu? Aynı senin renginde. Tak bakalım.
A, bakayım. Şöyle bir dakika şimdi takacağım Leo. Ha, şunu aldım. Taktım. A- ama bu kocaman oldu. Kafam oldu.
<laughs> O kadar o. Ben de şimdi buradaki sarıyı takıyorum. Hem birazcık daha iyi olur en azından şöyle hoppala. Hı, nereye takıyorduk ya biz bunu?
Ay, bir dakika Leo. Ben şimdi sana onun orijinalini vereceğim. Aslında o onun çakması, bir dakika.
Hı.
Ha, al bakalım. Sarıyı attım sana.
Oh, vay canına baksana. Oo. <laughs> Vallahi benim de kafam oldu. Tamam, böyle dolaşırız o zamansa biz de. Hoppala bak şuradaki arabaya binelim.
Leo bak şimdi sana bir hediye vereceğim, tamam mı? Bak ben bunu buradaki şeyden çaldım.
Hı.
Ama bir dakika bekle, hemen şurada olması lazımdı, tamam mı? Şöyle beni bekle, sakın peşimden gelme.
Tamam.
Şöyle hemen şuradan alayım.
Tamam tamam.
Ha, getiriyorum.
Bekliyorum seni.
Şimdi biz kelebek olacağız Leo.
Hop hop.
Al bakalım.
Ne, kelebek mi olacağız? Nasıl yani? Bunları mı takacağız?
Aa, bu- bunlar bunlar ne ya?
Ya bunlar kafamızda toka gibi bir şeymiş ya.
Bun- bunlar ya tamam tamam, dur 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 dur. Hemen senin için bir başkasını getireceğim.
<laughs> Tamam tamam hadi getir bakalım. Ben de şurada birazcık zıplayayım. Boing boing. Buna bineyim birazcık daha. Hop hop. Vallahi mis gibi. Baksana burada boyaları konfeti patlatmışlar çocuklar. Oo, vallahi mis gibi burası. O kadar eğlenceli ki çok eğleniyorum ya. Hoppala şuraya zıplayalım. Buradan buraya gelelim.
Hazır mısın Leo? Getiriyorum.
Hop evet evet hazırım. Buradayım Mila, arkandayım.
Bak şimdi gel bakalım bunu. Hangisi? Ha, şunu sen al, bunu da ben alacağım.
Hı. Tamam tamam.
Bak.
Oho, vay canına. Oo, bizim kelebeklerimiz, yani şeyimiz var. Kelebek kanatlarımız var. <laughs>
Evet Leo, kelebek kanatlarımız var. Keşke o uçabilsek. Bunları genellikle folklor gösterisindeki hocalar şey yapıyor.
Evet evet bunu arka tarafta da görmüştüm ben. Hep böyle sahne arkasındaki kostümler oluyor. Tamam böyle biz bugün gezelim, tamam mı? Gel bakalım buradan çıkalım artık. Vallahi derse de gitmeyeceğiz artık. O zamansa E, ne yapalım?
Ee, o zaman dur Leo, ben şu kıyafeti almak istiyorum. Sana da şu kıyafeti vereceğim Leo, gel lütfen yanıma gel.
Tamam tamam. Geldim geldim buradayım, hadi ver bakalım kıyafet bana.
Bak şimdi bunu sen al Leo, tamam mı?
Hı.
Bak al bunları giy şimdi.
E, may- bu ne be? Maymun mu olacağım? O maymun oldum ama var ya bana o kadar büyük geldi ki Mila. Nasıl yürüyeceğim şimdi bununla?
Evet, bana da çok büyük geldi.
<laughs>
O zaman çıkartalım Leo.
Evet evet bunları çıkartalım. Bence kelebek olmak daha iyi bak. Hop benim kulaklarım da var. Hem kan- kanatlarım da var. Hadi şuradan çıkalım da bari gidelim. Ya ben burada kalıyorum her seferinde ya.
Ha? Ha.
Of.
Tamamdır, çıkalım bakalım Leo. Çok havalıyız. Çok çok havalıyız Leo.
<laughs> Vallahi bir o kadar eğleniyorum ki şu anda.
<chuckles>
Hadi gel bakalım okuldan da kaçalım da daha da eğlenelim. Hadi gel gel.
Ya okuldan kaçmak mı Leo? Birazcık saçmalamadın mı?
Hayır bence bir şey olmaz. Gidelim hadi gel eve de doğru gidelim.
Aa, dur Leo. Birazcık yoruldum, dinlenmem gerekiyor. Oh, bu kadar tempo beni çok yordu şu an.
Hı. Tamam tamam. Birazcık dinlen bakalım o zaman. Ben de şöyle yere uzanayım da bari. Of ya tamam. Ha dinlendim mi?
Dikkat, dikkat, dikkat.
Ha?
Dikkat, dikkat, dikkat.
Ha?
Anaokulu sınıfından Mila ve Leo. Ürünleri çalmaktan, eşyaları aratmaktan ve hocanın yapacağı şeyleri yapmaktan, ayrıca gizlice eğlence sınıfına girmekten ve okuldan kaçmaktan suçlusunuz.
Ne?
Şimdiden sizi müdür odasına çağırıyorum.
Ne Mila bizi söylüyor.
Ha? Ne? Müdürün odasına mı? Ne yapacağız Leo? Annemler benim yani işte müdürün odasına gittiğimi görürlerse beni okuldan alırlar.
Vallahi beni de alırlar ya. Of ne yapacağız? Gitsek mi yoksa okuldan mı kaçsak Mila? <laughs> Of vallahi ben çok korkuyorum müdürün odasına gitmekten.
Gidelim bence bir başta bir gide gide bir şey yapalım. Ne yapalım ya?
Dikkat, dikkat, dikkat.
Ha?
Mila ve Leo, şu an sizi görebiliyorum. Şu an eğer benim odama gelirseniz disipline gideceksiniz.
Hı. Hı.
Ama okuldan kaçmayı yeltenirseniz sizin velilerinizi arayacağım. Aslında her türlü sizin velilerinizi arayacağım yani.
Ya iki türlü de arayacakmış o zamansa. Bence okuldan kaçalım şunu yani çirkin suratını görmemiş oluruz. Kaç Mila kaç kaç. Koş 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 koş.
Evet, kaç Leo, kaç Leo, kaç Leo.
<laughs>
Ay, boş ver ya. Başlayacağım şimdi okuluna. <chuckles> Yaşasın Leo, yaşasın.
Vallahi. <laughs> Vallahi of harika oldu. Okuldan da kaçtık. E, Çirkin müdürü de görmedik. Hem zaten o sınıfı yapmasalardı yani bize oraya girmeyecektik yani değil mi?
Aynen öyle Leo. Valla bizim şeyimizle u- uğraşlar yani. Biz eğlenceyi seven çocuklarıyız.
<laughs> Evet evet. Hadi bakalım koş koş. Hadi evlere biraz da belki dışarıdaki parkta oynarız. <laughs> Yaşasın.
Aynen öyle. Parka gidelim. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.